Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Loomian Legacy'de nasıl oynanır videomuza kaldığımız yerde devam ediyoruz. Bu nasıl oynanır aslında önceki videodaki düşünmem gerekiyordu aslında. Normalde önceki videoyu sadece nasıl oynanır diye Loomian Legacy nasıl oynanır yapacaktım. Sonra bunu bir seri olarak yapmaya karar verdim. Keşke dün düşünseydim. Aslında tam dün videoyu yüklemeden önce akşam düşündüm bunu nasıl yapacağım böyle. Ondan sonra keşke söyleseymişim demişim. Bu böyle olacak ve bir oyunun nasıl oynandığını falan yapacağım. Bunun Minecraft versiyonu da belki yaparım. Çünkü Minecraft'ta da nasıl aslında oynanması kolay ama Minecraft'ta ne yapılacağı belli olmuyor. Başka bunun ne versiyonunu yapılabilir ki? Brawl Stars? Hayır. Brawl Stars'ın nasıl oynanırını kim nasıl yapacak ki? Ha, bir de söylemeyi unuttum. Bunu Evolved ettim. Aslında bunu da geçtim ve yukarıdaki geçidi de geçtim. Buradan sadece Naya'ya kadar gidip görevlerimi yapmak kaldı. Şimdi buradan gidelim. Bunun nasıl Evolved olduğu videonun sonunda gösterilir. Ama orada video çekerken sabah 9'da o video böyle orayı çektiğim için sesi yok. Bir de Gekko yakalamıştım. 7 seviye yapmıştım. Böyle özellikleri açıldı. Bu tek vuruşta direkt alan bir olaydı. Ben bu özelliği biraz sevdim aslında. Tantrum. Tantur mu? Tantrum mu? Öyle bir şey dedi. Gekko da gitti. 49. Güzel. Twitter görevimi tamamladım. Buraya Naya yendikten sonra tekrar geleceğim. Aslında var ya bunun da kötü bir yanı var. Ben o gizemli şey Jake ya, o Jake işte şuradaki Jake'le savaşırken çok kötü şeyde bunu kullanamayacağım. Çünkü bu ne yazık ki Mbit gibi karakterlere, ateş karakterlerine vuramıyor. Vuramıyor dedim, az vuruyor. Hani düşürüyorlar saldırın onlara karşı. Ice'la buzla ne yap? Ya Ice özelliğiyle nasıl bir ateş öldürebilirsin ki, bunu düşün. Hayır, suyla söndürürsün. Tamam, su belki bir şey yapar da Ice hayatta bir bok yapamaz. Bunun da ne işe yaradığını göstereyim. Bu özelliğe bayıldım ya. İki kere şöyle dev bir kar topu atıyor. It's super effective.
De öldü böyle. Propane. Tak atarım. Seninki kaç seviye ya? Ha, benimkinden az. Benimki 9-10 seviye falan benim Propane. Yakaladım evet, yine video dışı bir Propane yakalamıştım. Ya video içinde mi yakaladım bilmiyorum ama sanırım video dışıydı yakaladım. Ya da içindeydi sanırım ya, çok hatırlamıyorum. 20 seviye oldu. He, Chili Champ. Şimdi geldik, neyi unutacağız? 60. Oo, neyi silsem neyi silsem. Şimdi şu durumdan bakarsak şunu silmem. Bunu kesinlikle silmem. Snow Dozer'ı siliyorum. Şimdi acılı acılı ısırık mı acılık şey mi de anlamına da geliyor bu Chili Champ. Ama buz özelliği lan bu, acılı ne alakası var? Kiko. Chili Champ. Yalnız efektler, bunun efektlerini yapmışlar. Diğerlerini niye yapmadınız? E neydi bu şimdi, boşu boşuna mı? Neyse 5000 experience'a ulaşmışız. Bunu 30 seviye falan yaparsak benim bildiğim 30.000 experience'a geliyoruz. Hani ben bildiğim bunu normalde 34 seviye evolve, ikinci evolve'ını ettiğimizde benim bildiğim bu direkt yakılıyordu. Evet kardeşim, sil, ben size gidiyorum. Niye tuttun beni kardeşim? Sus kardeşim. Koydumun. Geek Love. Chili. Böyle ısır. Hmm. Daha az önce şey izliyordum ya. Sorry parodisini izliyordum Enes Batur'la Kaya Giray'la yaptım. Ulan ne komik ya. Daha hala aklımda şarkısı geçiyor böyle. Ama benim beyin niye bu kadar kaşınıyor ya? Beynimin orada pişik mi çıkmış, ne olmuş? Çok şey var. Kaşınıyor sürekli. Hadi bunu da 21 seviye edebiliriz. Alright, you can go. Ne oldu kardeşim, beğenemedin mi? Seni yendim işte ezik. Alright, you can go. Ya tipe bak ya, şey harbiden Yeti, iyi ki Yeti koymuşum lan. Yeti'ye benziyor bu harbi. Yeti de böyle bir şey ha. Normalde çizgi filmlerde daha tatlı gözüküyor da gerçek hayatta böyle bir şey olabilir. Kar maymunu.
Tipe bak. Şunu gel gördüğümde gülesim geliyor. Şempanzeye benziyor. Buz şempanzesi. Bu da buz şempanzesi deseymiş. Lan buz şempanzesi. Küçücük bir canı kar canavarından şempanzeye dönüşüyor. Tipe bak. Tamam dol. Bunu nasıl evolve dediğimi de iki katı. Biraz small metal. 9 tane vardı bundan bende. Hadi bunu 3000 liramız var şimdi. Bunun için 1500 lira buradan harcayabiliriz. Gerisiyle de şunu. 11 tane. Yeter, güzel. Rally Ranch olduğu yere kadar gitmeyi düşünüyorum. Bununla Rally Ranch'e kadar gitmem gerekiyor. Gittiğimde Rally Ranch'e kadar gidebilirsem bunu da kopyalayacağım ve şeye vereceğim. Annemin hesabına vereceğim. Anneminkinden kendime vereceğim. Şu anda bende mesela şey var. Kuzeniminkinden de telefonu burada şimdi. Mbit'i ondan alıyorum. Onda Mbit vermişlerdi. Onu Rally Rip Mbit'te alacağım. Sonra bende Wembet vardı zaten. Trade'den almıştım. Dimpire olarak. Wembet'le yaptım. Fevine de var. Stozep zaten var yani Vivol. Sadece Eaglet ve Dripple kaldı. Onları da nasıl yapacağımı çok iyi biliyorum. Tabii ki de bu nasıl oyunun serisini bitirdikten sonra Eaglet'i alacağım. Rally Ranch'e kadar gideceğim Eaglet'le. Biraz fazla rallyleyeceğim, rallyleyeceğim, rallyleyeceğim. En sonunda bende de böyle bir rally yine bir sürü Eaglet olacak. Bunları da sonra işte ben böyle bir şey düşünüyorum. Bu hesapta bütün baştaki Loomian'ları toplayacağım. Diğer Loomian'ları da falan. Böyle bir düşüncem var yani. Yok da diyemem. Bu bulmacaları da nasıl geçeceğiz zaten biraz kolay da. Hadi yine bir söyleyek. Şu direkt en kolay. Şöyle şöyle şöyle. Sonra şuraya pas. Yalnız şeye benzemiyor mu? Roblox kafası değil de bir tane oyun var böyle. Yüzü tam böyle bak. Oyunun şeklinde yüzü böyle bir yüz var. Aynı oyunun yüzü ya. Ben bunu harbiden bir yerde hatırlıyorum. Yeti. Chili Champ, Charlie Champ atacağım ona. 9 seviye zaten ondan daha yüksek. Her türlü hasarım güzeldir. O posing.
Eglit bak, tam da Eglit'ten bahsederken Eglit'in gelmesi. Eğer buna az vursaydım var ya yuh yerdim yani. Işık kardeşim, ışığa da az vurmazsın yani. Işık ışık. Yani aslında ışık da bir tür enerji olduğu için çok bir şey diyemem. Of. Ne oldu lan? Of diyorsun. Hayırdır? Sen de çık git lan. Seyretmiyorum zaten. Yes.
Babam birazdan
Tamam.
yapacağım bana bir
Bakalım kim ne yazmış. Good. And I get good Loomians. Fuck. What? What bro what? Tam 10 dakika. Tam da 10. dakikada yalnız bunun gelmesi. Çok şansa bak. Neyse bunu da çözelim direkt ya. Şöyle koş koş. Şunu şöyle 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 şöyle. Tek. Artık bunlar bana çok kolay geliyor. Bunları 1000 kere falan en az geç. Ya 1000 değil de bu yarışmaya harbi diyorum en az bir 10 kere geçmişimdir. O kadar diyorum. Naya artık benim için çok kolay bir şey ya. Neyle yenildiğini bile artık ezberleyebilirim yani. Buralar için harbiden de ya Fevine gibi güçlü bir karakter bileceksiniz ya da oyunu oynamayı bileceksiniz. Mesela ben burada Eglit almıştım ya, Naya'da karanlıklar geliyordu. Mesela Dim şey falan atıyordu. Adı neydi onun? Adı neydi lan onun? Clipticate atıyordu. Clipticate atıyordu. Eglit ona katı vuruyordu benim hatırladım. Çünkü o Dark. Dark'a da ışık fazla vuruyor. Ulan Wembet'e de az vursaydım var ya tükürecektim. Karanlığa da buz ne yapabilir? Buz karanlığa istediğini yapabilir. Çünkü buz hiçbir şey. Soğuk bir madde. Karanlık ne ki? Sadece simsiyah bir şey. Oo, Twitter 13 seviye oldu bizim. 16 seviye olursa şey olacak. Evolve. Evolve. Aslında bunu Naya'da son seviye yapmak vardı ama Naya'da değil de ben direkt burada son seviye yaptım. Naya'dan önce yaptım. 20 level şu anda. Naya'ya istediğim kadar vurabilirim. Mysterious Toxin. Please take yours on spot. We now present Musti. Ya bu biraz zor geliyordu ama ben bunu böyle kafadan atınca çözebiliyordum. Neyse başlayalım. Yani bunun nasıl taktiğini veremem. Bunu işte şansa bulmanız gerekiyor. Bu biraz şans işiyle. Ben böyle etrafta sürekli dolaşıp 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 en sonunda Great Amazing Work falan yapıyordum. Ben çözüyordum.
Burada hep çok zorlaşırdı ya. Of hadi. Oh. Oh be kafadan. Hadi bakalım Naya Final Challenger. Battlestar Naya. Ah, <laughs> bunu ilk hatırlıyorum da şey, ikinci maçımda bu böyle silinik gelmişti demiştim. Ne oldu lan yüzsüz falan diye böyle dalga geçiyordum onunla. <laughs> Yüzü falan hep böyle silinmişti. Ayakları sadece geliyordu. Bir de şu sopası geliyordu. Çok girmiştim ya orada yaşamıştım. Kiko. Chili Champ. Ben bunları tek atıyorum artık Chili Champ'la. Bir daha güçlü gelirse güle güle Fury. Rage Fury. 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 Rage. Fury Rage mi? Rage. Ya bir şey ama Propay 11 seviye oldu. Göster bakalım kimmiş. Equal. Tipe bak amına maymun. Bu maymun çok komik lan. <laughs> Tipe bak ya. Tipsiz. Ulan. Gekko ağzına vuracağım ama neyse ne. Shine. Shine mine bana işlemez canım. It is a ein. What? What the Strike atacağım lan. Enerjim boşa gitmemesi şey. Boom. Strike'da bunun vuruşu çok uyumlu oluyor ama ha, fark eden var mı? What the hell is going on? Claped Kate. Hoş geldin ve güle güle canım. Ne kadar vuracak? Ah, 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 ah. Sen ne dedin? Benim kahvemi mi çaldın? Sen benim kahvemi mi çaldın? Al ulan bunu ağzına, sen benim kahvemi mi çaldın? İt.
900 lira. Oh. Afiyet olsun dedin ya bana. 900 lira için sağ ol. Betçi evet. Hammery medal. Harmony medal. Bu ne biçim şey lan? Aa, şurada yeni birisi. Yeni bir oyuncu o ya da bizim savaştıklarımızdan. Ama yeni oyuncu olduğu belli. Çıktığımızda konuşmaya giriyorum. Geç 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 işte seni televizyonda gördük, onu yendin, aferin falan filan. Ben şu madene doğru gidip geliyor. Açacağım videoyu tekrardan. Neyse geldik. Hadi bakalım savaşımıza geliyoruz. Bir yandan da kuzenlerimiz ne? Heh, geldim kardeşim odada bir şey yapacakmış. Çık dediler. Ben de bir yandan kuzenlerimin yanında telefonundan MBT ralliyorum. Roblox açılıyor şu anda. Tamam tamam, seninle savaşırız bebeğim. I see. So you must be the special trainer then. I am a trainer myself. I'm not... Ne sokuyorum oğlum ben ya? Sanki kötü adam okuyor şu bu da. Bu saat kaç ya? Tam 2. Diyeceğim de 2:20. Demiştim az vuruyor. Çok az vuracak ona eminim. Avoid etti bir de. Full strike'la gideceğiz bundan sonraki yolumuza. Hadi. Barov. Ağzına iki tane arrow. Ah. Ear slap. Hiçbir şekilde vuramadı. Ah, Gekko da gösterecek.
Ne yapak restart. Kritik. Skipping. Child jump. Yenilmedi daha. Yenilecek. Hı, yenildi. Amazing. Ben bu konuşmayı geçeceğim. Arkadaşlar, ben bu videonun sonuna geleceğim burada. Görüşmek üzere. Bye.